Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu, spiritüel danışman Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Randevu ve bilgi için Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. İyi ki varsınız. Verdiğiniz destekler için en güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. İnşallah da yorumlarım size hitap ediyordur. Uyanları kendinize alın, uymayanları da evrene gönderin arkadaşlar. Bütünün adına yine zamansız bir açılım olacak. Burada ben kahvemi hazırladım. Size de niyetlendim arkadaşlar. İnşallah neyse haliniz çıksın falınız. Yoğunlaşın, içinizden bir dilek tutun. Ben de niyetiniz neyse size söyleyeyim arkadaşlar. Bakalım şöyle neler var. Böyle fincanımın içini göstereyim önce sizlere. Çok güzel dolu dolu da çıkmış. Bakın çok güzel görünüyor. İnşallah iyi yorum olur. Bir kelebeğiniz var arkadaşlar. Çok güzel bakın. Resmen açılmış bir kelebek var. Üstünde de sanki böyle beklediğiniz çok güzel bir haber görünüyor. Uzun zamandır dilediğiniz ve uğraştığınız bir işinizin artık böyle çok rahat bir şekilde hallolacağını gösteriyor. Hatta iki farklı yerden de hayalini kurduğunuz ya da çok istediğiniz bir niyetinizin artık çok kısa bir zaman içerisinde gerçekleşeceğini görüyorum. Hatta böyle ellerinizle tutmuşsunuz. Aşağıda bir bayan var arkadaşlar. Bu kelebeğe destek verecek. Bakın şöyle çok net gözüküyor bu bayan. Yani böyle dua eder gibi ellerini açmış. Niyetiyle ilgili de çok hafifleyecek ve rahatlayacak. Üzerinde de zaten soru işareti var. Kafanızı karıştıran ya da sizi düşündüren ne varsa yakın bir dönem içerisinde ferahlayacağınızı söyleyebilirim. Özellikle bir 3 rakamı çıkmış burada. 3 gün, 3 hafta içerisinde olabilir. Üçlü vadelere de dikkat edin arkadaşlar. Yarım kalan bir aşkla ilgili bir mevzu gözüküyor arkadaşlar. Burada kocaman bir M harfi çıkmış bir yerde. Ü harfi var. U ya da Ü harfi gözüküyor. Adında ya da soy isminde olacak bir erkekle. Özellikle karşılıklı, yani arada biraz böyle laf taşıyan ya da haber taşıyan birileri olabilir. Ama birbirinize taşıyacağınız bir haber var. İki tarafında birbirine karşı düşünceleri ve duyguları devam ediyor. Erkek esmer tenlerde, orta boylu çıkmış. Çok uzun bir boy göremiyorum ama bayandan biraz daha uzun. Yaşı çok büyük gözükmüyor. Özellikle burada sanki ayağına takılan bir sıkıntı var. Bu erkeğin yaşadığı bir olumsuzluk gözüküyor. Uzun zamandır düşünmüş ya da Tıkanmış bir noktada tıkandığı görünüyor arkadaşlar. Ve üzerindeki stresi ve yükü atacak. Burada size haber getiren kişilere çok fazla aldırış etmeyin. Ya da laf taşıyan insanlara çok fazla güvenmeyin. Çünkü bir tanesi böyle sıkıntılı bir haber. Belki kişiyi size karalamak amaçlı da yapabilirler. Çünkü iki taraf da birbirini düşünüyor. Erkek şurada dönmüş, bayan burada bekliyor. Bayanın bir hatası olmuş gibi gözüküyor. Çünkü geçmiş zamanda yaşanan bir aksilik ya da bir olaydan kaynaklı. Ama netleşilmemiş, yarım kalmış, belli ki konuşmanız askıda kalmış olabilir. Aslan burcu, yay burcu gibi gözüküyor. Ateş burcu, koç da olabilir. Biraz böyle dik kafalı. Ya sizde var ya karşı tarafın burcunda. Mutlaka olacak bunlar. Ama zafer bayrağınız yakındır. Yani niyetlendiğiniz konuda artık bir ferahlama ya da aydınlık düşüncelere gireceksiniz arkadaşlar. Ortalama bir iki hafta içerisinde parasal bir konuda çok böyle ödemelerle ilgili olabilir. Bir konuda çok takıldığınız gözüküyor. Ben bu işi nasıl halledeceğim ya da bu yükün altından nasıl çıkacağım gibi bir düşünce içerisine girmişsiniz. Hatta derin derin düşünüyorsunuz. Ama sırtınızı dayadığınız, özellikle biraz iri yapıda toplu bir kişi gözüküyor arkadaşlar. Bu iş yerinizden ya da çevrenizden birisidir. Destek verecek. Belirgin bir T harfi çıkmış. Ve size güç sunacak gibi gözüküyor. Yani desteğini gösterecek ama yarım yamalak bir destek değil. Gerçekten arkası çok güçlü bir karakter olarak görüyorum. Rahatlamanız var bu konuda. Çok fazla da telaşa kapılmayın. Kalbiniz biraz kırık görünüyor. Çünkü içeride bir çatırdama gözüküyor arkadaşlar. Bakın dipte, yani böyle sanki biraz ruhunuz daralmış, sıkılmış, bunalmış gibi gözüküyorsunuz. Yani bir olay dönmüş dolaşmış, sizi geçmişten gelen bir haber rahatsız etmiş olabilir. Ya da şu anda çok takılıyorsunuz. Özellikle bir U harfi var arkadaşlar, belirgin gözüküyor bir yerde. B'li bir harf var isminde ya da soy isminde olacak. Takıldığınız bir mevzu gözüküyor, bir olaya. Karşı taraf da olabilir, bu düşündüğünüz kişiyle netleşemediğiniz bir durum var. Bu çizgi sizi çok rahatsız etmiş, yani arada kalmışlık diyebilirim. Ama ferahlayacaksınız. Çok yanlış anlaşılmalar ya da karşı tarafın aslında duygularını gerçekten göstermediğini ya da psikolojik anlamda sıkıntı yaptığını görebiliyorum. Şu anda rahatsızlık duyuyor ve bu durum çelişkiden çıkacak artık. Netleşme ve hayatınızda biraz daha, bir tık daha ilerleme var. Rotanız değişecek gibi gözüküyor.
Katılacağınız bir ortam var arkadaşlar. Bu ortam biraz böyle bayan ortamına benziyor ama gitmek istemediğiniz bir telefon haberi ya da gelecek bir mecburi bir ortam olabilir. Aslında tereddüt var. Katılsam mı gitsem mi? Yani bu telefon haberi üstüne olabilir. Yalnız çok da düşünmeyin. İlk hissettiğiniz şeyi yapın. Yalnız ayaklarınız mecburi bir şekilde gidecek bu ortama. Katılma durumunuz var. Size de iyi gelecek. Düşlerinizde, düşüncelerinizde böyle kurduğunuz bir hayal var. Niyet etmişsiniz, yapmak istiyorsunuz. Bu bir iş yeri olabilir arkadaşlar. Bir ofis, bir dükkan ya da ticaretle ilgili bir iş kapısı diyebilirim. Sizin için çok aydınlık. Belki tereddüte düştünüz. Başka insanların fikirlerini alıyorsunuzdur çevrenizden. Akıl aldığınız birileri var. Evet, danışıklı böyle ama görmüş, geçirmiş ve tecrübeli insanlar var. Çok fazla acele etmeyin. Özellikle böyle birli bir vade var. Ya birinci aydan itibaren yapın ya da bir ay erteleyin. Ama niyetinizle ilgili şu anda tereddüte düşmeyin. Aklınız biraz karışabilir. Yani kafanızdaki düşünceler çünkü böyle bir yere toplanmış, büyümüş, ileri vadeli <clears throat> size açıklık getirecek. Ama şu anda biraz daha tereddütler yaşayabilirsiniz bu konuyla ilgili. Uzun bir ömür çizgisi var burada. Çok böyle sağlığınızla ilgili özellikle iyi bir süreç yaşayacaksınız arkadaşlar. Yani uzun bir ömür çizgisi gözüküyor. Ya da düşündüğünüz birine ya da kaygılandığınız birisinin olabilir. Sağlığıyla ilgili uzun ömürlü ya da sağlık durumunda düzen oturacak şu anda. Burada bir tanışma ya da aracı yoluyla birisi gözüküyor arkadaşlar. Görücü olabilir, tanıştırma olabilir. Yani birinden bir haber var. Karşı tarafa götürüyor, karşı taraf başka birine aktarıyor. Yani arada dönen bir olay gözüküyor. Bir ertelenme de olabilir bu konuyla ilgili. Ya da askıda kalmış. Balık, yengeç burçları, akrep burcu olabilir arkadaşlar. Ama işinizde yavaş bir ilerleme var. Sonu çok ferah çıkacak gibi gözüküyor bu durumla alakalı. Yani <clears throat> salyangozunuz var. Büyüme, daha böyle başarılı bir yuva kurma ya da beklediğiniz bir olayın artık netleşmesi ve ciddiyete binme durumu söz konusu olacak gibi gözüküyor.
Elinize çok güzel bir imkan geçecek. Bu imkanı belki daha önce tutmuşsunuz, yakalamışsınız ama farkında olmadan ellerinizden kayıp gitmiş gibi görüyorum. Ama şu an içerisinde bu imkanı tekrardan yakalayacaksınız. Ve neye niyet ediyorsanız gerçekten bu olayla alakalı da tereddüte düşmeden <clears throat> özellikle kimseden akıl almadan kendi düşüncelerinizle çözün arkadaşlar. Hiç de merak etmeyin, manevi anlamda güçleneceksiniz. Özellikle ikilem ya da böyle netleşme. Şu an içerisinde artık bir şeyler rayına, teraziniz rayına oturacak. Hayatla alakalı çizginizde. Zor günleri geride bırakacaksınız. Bayağı bir uğraştığınızı görüyorum ama artık yeni bir ferah bir dönem. Yani sizin için net bir çizginin başlangıcını gösteriyor. Bakalım arkadaşlar, niyet tutun. Neyse dileğiniz olsun, bir an önce gerçekleşsin. Arkadaşlar bakın dileğiniz oldu. İnşallah bir an önce gerçekleşir. <coughs> Burada bir kadın erkek, bir kadın bir erkeği sırtında taşıyor arkadaşlar. Ve sanki bu taşıma bu kadının gücünü azaltmış, artık yorulmuş. Yani bir yerde tıkandığı gözüküyor. Özellikle beklediği işle alakalı ya da birini sırtına binme gibi bir durum var. Ama bu kadının yorulduğunu ve tükendiğini görüyorum. Duygusal bir bağ olabilir, kan bağı olabilir. Bayağı bir uzun bir süre uğraşmış ve didinmiş ama karşı taraf bunun farkında değil. Yani karşı tarafı sanki böyle arada muallakta bırakmış. R harfi var arkadaşlar. E harfi var. Biraz daha böyle tükenmişlik gözüküyor bu kişinin üstünde. Ama sanki böyle eğilmiş, sırtından atlatacak gibi, yani yükünü, bu taşıdığı uzun vadeli sıkıntıyı bir kenara atıp bırakacak gibi artık yoluna bakacak. Çok da güzel bir 9 rakamı var arkadaşlar. Burada çıkmış. Sanki bir deve var. Bakın çok güzel de oturmuş hanenizin üstünde. Bir mal, bir mülkiyet. Bakın ay yıldız çıkmış. Yani beklediğiniz bir işin sonucu çok yakındır. Hane içerisine de gelecek büyük bir para kısmeti, maddi anlamda zenginlik ve gelecekle ilgili rahatlık mevcut artık. Ve burada zaten sıkıntınızın gittiğini görüyorum. İki tane olayı atlatıyorsunuz. Ferahlamaya çıkacaksınız. Dediğim gibi gelen kısmetleri çevirmeyin. Yurt dışıyla bağlantılı bir uçak görünüyor. Biraz daha zamanı var. Vadesi var bu uçağın. Yani gelmek isteyen birisi olabilir ya da niyetinizde varsa şu an için sadece ufak bir engel var. Sonrasında bu niyetiniz olacak. Bakalım hadi niyet tutun. Bir sayı tutun içinizden 1 ile 10 arasında. Kalbinizden ne geçiyorsa ben çıkan sayıyı söyleyeceğim size.
Arkadaşlar bir yerde 5 gördüm. Bir yerde de arkadaşlar 3 çıkmış. 5 ve 3 dedim. Burada soru işareti var. Düşündüğünüz, kaygıda kaldığınız aşk hayatınızla ilgili herhangi bir sorunu çözümleyeceksiniz. 5'i tutan arkadaşların, 3'ü tutan arkadaşların da özellikle bebek olabilir, göz aydınlığı olabilir. Gelecek çok güzel bir hatta para akışıdır. Maddi anlamda toparlanma olarak görünüyor. Aşk ve para dedim arkadaşlar. 5 tutanlar, 3 tutanlar daha hızlı olur. Hani diğer sayı tutturamayanlar benim niyetim olmayacak mı diyeceksiniz. Daha hızlı olabilir yani bu sayıyı tutanların. İnşallah kalbinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. Şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.